Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videoda evet yeniden başlama serisinin ikinci bölümündeyiz. Her arena atladığımda videoyu çekeceğim. Video e, arena atlama az kalınca. Hadi videoya geçelim. Tamam. Bu arada hızlı dördüncü arenaya geçmem lazım. Yoksa e, büyücü evrimi gidecek ve alamayacağım. Hmm. Bu arada artık adamlar daha çok çekişmeli yani. O kadar zor değiller de. Adamlar gene de, de bot değiller artık sanki. Yani ben e, videosuz oynadığımda adamlar gene de iyi saldırıyordu yani. Bir de iyi savunuyorlardı. Arkadan silahşör atalım. Sonra da mini Pekka. Bunun hiçbir şey koyma bak, gerizekalı bir adam çıktı. Bazen çok iyi adam, Allah, internet kahvesi yüzünden herhalde. Tamam, adam saldı. Aa, sanki gerçek adam. Tamam, bu direkt maçı salmasın ya. Biraz çekişmeli olsun. Şöyle yapalım. Goblin Gang'ı yapacağız manuel bak. Hı. Allah, keşke yapmasaydım. Yamuk koydum. Bir kule gitti. Tamam, gitmemiş. Bok gibi oynadım. Mızraklı goblinler koyalım. Tamam. Sanki o kuleyi alacağız. Tamam, güzel. Üç taş çekebiliriz ki buradan da. Adamın şansına tüküreyim ya. Aldı lan kuleyi. Tamam. Gerçek adam zannetmiştim de sonra kötü oynadı ama çok güzel saldırı yaptı. Tamam, arkadan biz de devre çıkalım. Biz de diyorum ya. Ya internet kafesi var da neyse. Tamam, mızraklı goblinler ve mini Pekka. Güzel. Mini Pekka öne geçme. Neyse, yapacak bir şey yok, öne geçti. O yüzden böyle goblinler sağlam. O manuel goblin gangı oldu. Tamam, bir taş aldık herhalde. Buradan üç taşa gide gidebiliriz. Aa, oklar kullandı da. Yani üç taşa gidebiliriz bu arada. Bir tane daha dev koyalım. Oo, çok rahat geçiyor. Videoları e, hepsini bugün çekeceğim de hepsini zaten bir, bir günde göndermeyeceğim. Video çok uzun olacak. Böyle duracak ama sırayla göndermeyeceğim. Böyle normal videolar da gelecek ama böyle ara sıra gönderirim onları. Çünkü şimdi çekmezsem evrimleri alamayacağım. Tamam, güzel.
Oo, hepsine ateş topu değdi. Allah. Ne oluyor arkadaş? Şu okçular için goblinler salalım. Güzel. Güzel. Okları çok boş atmama söylemeye gerek yok. Zaten çok boş atıyorlar çünkü botlar. Tamam böyle. Ya Allah Allah. Bu internet nedir arkadaşlar ya? Vallahi nedir böyle internet? Neyse bir salalım, belki gelmemiştir. Dev salalım, belki tutmaz. O geldi, geri geldi internet. Tamam aldık, mini Pekka bir kere vuracak. Güzel. Evet, internet gitmişti arkadaşlar. İnterneti kapat aç yaptım, geri geldi. O üç yıldız, hadi yeni kart ver. Bende Valkyrie yok herhalde. Var mı ki bilmiyorum ki. Aa, yeni ara arenaya geçmemize bir yer kaldı. Bir de bütün bu ödülleri alacağız. Hepsini biriktirdim. Fast Coffee, hızlı kahve. Nasıl isimler oğlum? Direkt mini Pekka atsak tutabilir mi ki bu adam? Böyle bir şey yapsak. Merak ettim. O da dev attı. Bize bunlardan atalım. Havai şeyler gelir belki. Tamam. Herhalde buradan bir kule aldık. Manuel Goblin ordusu yapalım. Tamam. üç taş çektik direkt. Çok güzel. Sonunda. Evet, barbarlar kartını açabileceğiz. Top. Mega Minion, bir de koç. O koçbaşı çok güzel bir kart. Hadi bütün ödülleri alalım. Tamam, buradan kart çıkmadı. Buradan bombacı lazım oluyor bu arenada. Bunu açalım, belki bunu da verir. Evet, Goblin kahvesi verdi. Burada mezar taşı bende yok. Mezar taşını alalım. Güzel bina. Güzel mas. Oo. Tamam, başka ödül kalmadı. <laughs> Burada kutumuz var, açalım. Yes, barbarlara. Oo, topu da açtık. Çok güzel. Çok güzel. Bir tane daha var. Hadi ne, şey ne eksik? Mega Minion de koçbaşı herhalde. Kardeşim verseydin herhalde bir tane. Neyse, herhalde yükselteceğimiz kartlar da gelecek. Bunu da açalım. Yok. Neyse, para da önemli. Para da önemli. Şu an hiç paramız yok. Parayı bok olarak görüyoruz da şu an önemli bende para.
Oh be, ikinci kutumuza geçtik. Tamam, beş elmas. Yakında bir emoji alacak kadar paramız o. Oo, çok güzel. Barbarlar çıktı. Tam barbarlar istiyordum. Hadi barbarları yükseltelim. En az seviye beş olsunlar arkadaş. Tamam, dört. Topu yükseltelim. Topu kullanmayacağım. Burada mezar taşı daha mantıklı oldu. Tamam, şimdi destemizi yapalım. Oo. Oha, yedi de olduk. Yuh. Aa, evolution'lar yeni geldi. Aa, evolution'lar geldiğine göre şey gelmiş midir ki? Oo, pesi açtık. Büyücü gelmiş midir ki? Bakalım. Bence gelmemiştir de bakalım. Yok, gelmemiş. Neyse, dördüncü arenaya geçmemize az kaldı. Hadi bir el atacağım. Burada da video kısa oldu. Tamam, bombacı alalım bu arenada. Güzel olacak. Barbarlar kesin alınmalı. Dur alalım. Hmm, bunun yerine alalım. Valkür alınır. Neyin yerine alalım? Bu goblinler yerine alalım. Sonra mezar taşı lazım. Mezar taşı. Hmm. Şu goblinler yerine alabiliriz ya. Bakayım böyle desteği şu an nasıl deste. Havai kart var. Aa, mini P K. Mini P K olmazsa olmaz da. Hmm, neyin yerine alsak? Bu arada büyü lazım değil aslında ya. Bu arenalarda büyü. Ama kulenin az yanı kalırsa ne yapacağız? Keşke koçbaşı olsaymış ya. Hmm, düşünüyorum da ne alsak diye. Minyonlar güzel kart. Ya devi çıkartalım ya, dev o kadar da lazım değil. Okları alalım. Ateş topu. Ateş topu ilk arenalarda daha iyi. O yüzden ate- oh, bunu görmemiştim. O yüzden ateş topu kullandım ilk arenalarda. Yeni başlayanlar için diyorum. Tamam. Grey otuz iki. Oha, arenanın tipi çok güzelmiş. Maşallah teberekallah. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Tamam. Arkadan barbarlarla çıkabiliriz. Ayrılmasın diye buradan attım. Çok güzel oldu. Barbarlar bunları iki saniyede halleder. Allah, mini pek arkada olduğu için tek yiyecekler. Hemen ölmesin hepsi. Oo, sadece bir barbar kaldı maşallah. Mini Pekka ile destekleyelim silahşörü. Şöyle. Tamam, çok güzel. Bombacı koyalım bütün bu goblinler için. Çok güzel. Oha, <laughs> okları bombacıyı öldüremiyor. Vur bir tane bombacım. Çok güzel.
Neredeyse emoji alacak kadar elmasımız oldu ha. Herhalde alabiliyoruz artık. Bilmiyorum çünkü kutu bayağı kutu açtık da elmaslara bakmadım. Hmm, ortadan mezar taşı atabiliriz. Güzel yapmışız. Şöyle de barbarlar. Mezar taşı ilk arenalarda da kullanın. Çünkü genellikle evet mini P K artı dev yapıyorlar. İskeletler de e, mini P K'yı kurtarıyor işte. Çok güzel. E, zaten top ilerideki lan iskelet köprüyü geçmeden karşıya geçti. Güzel. Arkadan silah şöyle çıkalım. Niye Valkür var? Çünkü barbarlar oluyor. Ve barbarlar savunmak için güzel bir kart. Bir de bayağı goblin oluyor artık. Valkür lazım. Bombacı da işte barbarlar için lazım. Direkt iki x dediğin barbarları temizliyorsun. Zaten var. Bombacı çok güzel bir kart. Şu kudrete baksana da. Goblinleri tek atıyor. Kuleyi al silahşör. Hiç hasarlarını bilmiyorum kartların ya. Sev şey seviye bir. Mezar taşı atalım. Çok güzel. Bakalım direkt köprüden barbarlar atıp bunu atsak ne yapacak? Mini P K atalım. Adam salıyor ha. Ray otuz iki. Hmm. Valkür atsak direkt burada. İlk Valkür'ümüzü atacağız. Mezar taşı atalım. Mezar taşı atalım. Hadi bir tane vur Valkür. Bir taşımız olsun. Çok güzel. Geldiği gibi yapıştırdı ha. Mini P K ne kudretliymiş bu arada. Çok güzel. Bir de barbarları kullanın ilk arenalarda. Barbarlar güçlü bir kart. Zaten hep güçlü bir kart. Son bir kutumuz varmış. Hiç fark etmemiştim. Açalım kutuyu. Yes, Mega Minyon. Hadi koçbaşıyı ver. Vermedi. Neyse. Vay be. iki saniyede kulemiz seviye on beş oldu. Benim kulem seviye on üç kaç yıldır. Yeni kart kaç yıldır çıkmıyor. Evet. Mini P K'yı yükseltelim. Valkür'ü de. Aa, üçlü iskelet. Ay, yerine koydum yanlışlıkla. Yükselteceğim. Kullanla tıklıyorum hep. Güzel seviye beş yaptım. Minyonları geri koyalım. Aa, barbarları seçelim çünkü barbarlar bu arenalara da çok güçlü. Seviye hem de altı olsalar var güçlü olarak. Bu arenanın son seviyesi ne acaba? Bakayım. Kule seviye kaç? beş. beşmiş. Neredeyse bütün kartlarımız beş. Maşallah bir tek minyonlar dört. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Videoyu sevdiyseniz like atıp abone olun. Sevmediyseniz dislike atın. Daha çok böyle video, video istiyorsanız yorumlara yazın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.